Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosunda BMW M3 G80 yerine Nissan Z Performans etkinliğini yapıyor ve sizlerle beraber bu etkinliğin ilk iki gününü, Breakout etkinliğini tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. BMW M3 G80 etkinliği gelseydi belki daha iyi olabilirdi. Evet, ama en azından böyle tatlış bir kaplama ve yeni açılacak bir arabanın olması biraz daha düşünce, uzun düşünce bu arabanın etkin gelmesinin daha çok işime geleceğini düşündüm. Evet, devam. Bak dinle, yardımına ihtiyacım var. Bir işim var. Daha doğrusu problem gibi bir şey. Yani problem iş kısacası diyor. Ha, Jaguar'ım alındı diyor. Ha, gözlerimi 2 saniye ayırmıştım ve araba kayboldu. Tamam, anlaşıldı. O araba benim için çok değerli vesaire falan diyor ve benimle yolda buluş diyor. Tamamdır, hallederiz. Bu arada bayağı bir transmisyon parçası var. İnşallah alabiliriz. Evet, hadi bakalım ilk günden başlıyoruz. Tamam, güzel bir Nissan Z var. Bunu aracımı almak konusunda yardım etmek için kullanabilirsin diyor. Eğer hala şeysen, iş yapmak istiyorsan takip et beni diyor. Yani kısacası arabasını bulursak ve G-Cloud'u kavuşturursak Nissan Z performans aracı bizim olacak. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Direkt zaten Hunter yarışıyla başladık. Bu arada direkt olarak anlaması çok basit. En çok para kasabileceğiniz yarış 5. yarış Chuco Airborne yarışı. Diğer yarışlarda hani pek de uzun olmadığı için 5. yarıştan güzel bir şekilde para kasabilirsiniz. Bir de G-Cloud'dan başka rakipler de varsa, yani başka yarışacağımız birileri de varsa bu da tabii ki de bizim için harika bir fırsat. No, şu an yaptığımız etkinlik bir breakout etkinliği. Normal şartlarda Volt Event'te falan bu etkinliklerde yarış kaybettiğimizde para gelmiyor ama özel etkinlik olarak geçtiği için yarış kaybettiğimizde para geliyor. O yüzden 5. yarışta bayağı bir para kasacağız. Ve ilk yarışı tamamladık. Tabi breakout etkinliği olduğu için öyle çok çok fazla da diyalog olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu da tabii ki de videoların hikayesi olan etkinliklere kıyasla videolar daha kısa sürecek. Yani çok çok uzun video sevmeyenler ve hikayeden keyif almaktansa direkt etkinliğe odaklananlar için daha iyi bir şey. Efsane planımı söylemeden önce ha tamamdır. Bir şey yapmadan önce ne kadar yetenekli olduğunu görmek istiyorum falan diyor. Ya Allah aşkına G-Class, sen de bizim yeteneklerimizi ölçeceksen oho, biz bitmişiz. Biz hakiki bitmişiz yani gerçekten. Neyse, altımızda tatlı bir araba var ve bu arabanın çizimlerinden hiç gelmemişti bana. Sıfır yani. 10 aydır oyunu oynuyorum ve bu arabadan bana hiç çizim gelmedi. O yüzden bu arabayı açmak benim için güzel olacak.
İşte promodan da şudur budur falan oralarda kasar. 6. yıldıza doğru yavaş yavaş götürürüz hani. O yüzden iyi oldu yani bu arabanın etkin gelmesi. Yani BMW 3 G80 gelse daha mı iyi olurdu? O araba galiba daha iyi. O konuda çok da emin değilim. Ama hani o araba zaten var. Belki 6 yıldız olarak gelir hani etkiyi tamamlarımızda ekstra çizimlerle. Onun yerine yeni araba olması daha iyi. Çünkü daha önce Nissan Z Performans karşıma da çıkmıştı. PP yaşlarında falan. Güzel araba yani. Bu arada buradan da 2700 geldi. Güzel para geldi. 4.5K para oldu şu anda. Bari ben şu transmisyon parçasını bir alayım ben. 13 saniyemiz var tam. Aldım parçayı abi. Evet, artı bir parçamız olmuş oldu bu sayede. Evet, İturaş yarışıyla devam ediyoruz. Bu arada kaplama harbiden çok güzel görünüyor. Çıkartma harika. Neyse. Evet tamam, plan şöyle. Tamam, Black'le buluşacağız diyor. O da bir plan yapacak diyor. Tamamdır. Tamam eyvallah. Yani birimizin planı daha iyi olacak vesaire falan diyor. Ya G-Class sen plan yapma mümkünse ya. Sen sadece şunu şunu yapacağız da. Plana gerek yok. Hallederiz gerisini ya. Vallahi diyorum hallederiz. Yani sen plan yapabilecek bir insan sayılmazsın pek. Aşağılamak gibi olmasın. Ya sen düz kafa yarışsa daha çok işlevsel olursun yani, onu demek istiyorum. Neyse, bu yarışı da tamamladık. Rahat bir şekilde. Hiçbir yükseltme yapmaya da gerek kalmadan tabii ki de. Ya zaten asıl adabı da yükseltme yapmadan yarışları yapmak. Yoksa fazla kolaylaşıyor. Özellikle Rush Order, Airborne falan buralarda drafting yapmayı çok zorlaştırıyor. Ha, Hunter yarışı da kolaylaştırıyor. Eyvallah ama yani anladınız olayı siz. Hunter yarışı olsa ne olur, olmasa ne olur yani. O yüzden devam. Yarış bayağı kısa bu arada. O yüzden G-Cloud çok uzakta değil. Şöyle dikkatli bir şekilde hız yaparsak. Çünkü kalkıp da ani bir şekilde G-Cloud'u fazladan geçmek istemiyorum. Tamam güzel, G-Cloud'u yakaladık. Biraz da drafting yapacağız şimdi. Acaba rampadan atlarken dediğim gibi drafting falan sayılıyor mu? Onu çok merak ediyorum. Aman abim boşa gitmesin biletimiz. Vallahi son anda kazandık. Çok iyi. İşte arabanın güzel olduğunu kanıtı. 1600'e buradan para geldi. Vallahi bir saliseyle falan kazanmışızdır en fazla. Neyse, PR duvarına geldik. İlk iki gün zaten oyun bize direkt yeterli parça verdiği için PR duvarını direkt olarak açabiliyoruz. Bakalım kaç PR olacak şimdi. Tamam, 474, 476. Transmisyon fazladan zaten bir tane. 477. Vallahi ivmeyi çok ufaktan arttıralım. Bir kaybımız olmaz yani. Böylece daha rahat bir şekilde rakipleri yakalıyorum. Yani dediğim gibi bir tane yükseltmeden bir şey olmaz. Ama abanmamamız lazım o kadar da. Yoksa çok kolaylaşıyor. Bu arada bu yarış bayağı para kazandıracak bize. Oo, şuraya bak kim gelmiş. Blake ve Çete.
Şimdi ne yaptı vesaire falan diyor. Şimdi yine bizi batırdı şey yaptı falan diyor. Jaguar'ım çalındı. Kendi pisliğini temizle Jean-Claude. Yani sen çeteyi yavaşlatıyorsun. Ya Allah'ım yarabbim bir sakin olun ya. Daha arabada kimi çaldığı belli değil. Belki direkt kraliyet çetesi çaldı. Royal Crew çaldı yani, bilemeyiz. Hemen şey yapmayalım. Belki başımızda daha büyük bir iş var. Olamaz mı yani şimdi? Böyle çeteyi yavaşlatıyorsa falan tamam. Biraz hani absürt bir karakter eyvallah da o kadar da yüklenmesek bu çocuğa. Yani çocuk gibi sonuçta adam. O yüzden çok da şey yapmayalım hani. Ama hakikaten bu arada bu çetede ne işi var ya? Jean Claude'un. Asıl olması gereken çete Joe Riders falan yani normal şartlarda bence. Bence net Joe Riders'ta falan olmalı. Renegades'te falan zaten olamaz. Çetenin asıl olayı hız çünkü. Neyse, yarışı kaybettik abi. Ne kadar para geliyor ortalama? Yani ortalama bir 4K para geliyor. Bu da harika bir para oranı. Şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açılması yakın bir zaman kala tam gaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Jean Claude diyor ki görünüşe göre sadece sen ve ben. Merak etme, başka planım var diyor. Ve ardından da birinci günü sizlerle beraber bitirmiş oluyoruz. İkinci gün açılı birazcık oldu. Çok fazla olmadı ama öyle yarım saat falan olmuştur en fazla yani. Şimdi hemen vakit kaybetmeden ikinci güne de başlıyor olacağız aynı zamanda. Hatta yani yarım saat bile olmamış gördüğünüz gibi. Sadece 19 dakika geçmiş. O zaman seri bir şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım devam ki. Evet, aracımı şey yapmam gerekiyor vesaire falan diyor. Tamam hadi şehir tarafına bakalım diyor. Ardından da hemen vakit kaybetmeden ikinci gün olduğumuz için yükseltmeleri şu anda gerçekleştirmiyorum. Yükseltmeleri daha sonra yapacağız. Acelesi yok yani. Devam ediyoruz evet. Let's go. Şimdi Black şehir tarafına gideceğiz. Belki orada bulma ihtimalimiz olabilir vesaire falan diye. Bakalım öyle olacak mı? Bu arada ikinci güne en çok para kasabileceğiniz yarış da ikinci ile üçüncü yarış. Yani o iki yarıştan da güzel para kasabilirsiniz. Ama üçüncü yarış olsa daha iyi olur. Çünkü ikinci yarış Airborne iken üçüncü yarışta normal Rush yarışı artı yarış bir tık daha uzun. Yani arada çok ufak süre farkları var. Ama şöyle bir şey var tabii. İkinci yarışta böyle etraf biraz daha geniş iken üçüncü yarış Blackridge şehrine geçtiği için biraz daha dar. Ama dediğim gibi üçüncü yarıştan daha iyi para kasma imkanınız mevcut ve ben de öyle yapacağım. Malum ben çok da geri dönüşmek istemiyorum etkinlikten sonradan.
Bilet kaybı olmasın vesaire falan diye. Neyse, başarılı bir şekilde yarışı kazanarak ikinci gün ilk yarışını tamamlamış olduk. 2,5 kilometre drift yaptım, daha ne olsun. Evet, şu an 29K paramız var. Bu arada şansıma hiç motor ya da turbo parçası gelmedi video dışında. Sıfır, hiç gelmedi. Ama çok fazla tekerlek parçası falan geldi. Arada nitro eku falan da sıkıştırdım. Çok ufaktan transmisyon falan da var. Ama hiç dediğim gibi turbo motor gelmedi. Öyle bir olay var. Ama dediğim gibi şu anlık çok bir önemi yok. Ama bulursak iyi olur tabii ki de. 3. güne kadar. Ama dükkandan denk geldikçe alacağız zaten. İyi pat yani araçla çekildiği tarafa gittiğinizi sanıyorum vesaire falan diyor. Yani parasını ödemeyi falan mı unuttun? Ticket'ın falan diyor. Hayır, ne hatırlamıyorum bile. Bir dakika bekle. Sen yardım etmeye çalışıyorsun o zaman. Yani birinin Power Athletics'inin itibarını göz gezdirmesi şey yapması lazım diyor. Ah, teşekkürler. Ya çok da istemiyor aslında yardım etmeyi de. Ne yapsın yani, çeteden biri olunca. Ne yapsın yani kız. Helal olsun ama yine de. Yine de helal olsun. Helal lan sana Yusufi. Vallahi billahi helal olsun. <laughs> Şöyle hemen bir nitromuzu basalım. Hiç yani drafting'den geride kalmak istemiyorum bu yarışta da. Çünkü bu yarıştan da güzel para kasılıyor. Ama hala kasılıyor. Bizim de bunu değerlendirmemiz lazım doğal olarak. Biraz da drift denemesi yapacağım. Lan tam çarptığımda nitroya bastı Heidi de bu arada ya. Yani tam çarptığımda da basmasa, çarpmak üzereyken bassa da yani biraz daha iyi olurdu. Neyse, yarışı yine de başarılı bir şekilde kazandık. İkinci yarışı gördünüz zaten. Yine iyi para kasılıyor yani, gördüğünüz gibi 3K para geldi. Ama şimdi nasıl para kasacağımız yarışa geçeceğiz. Şu anda zaten 3 tane biletimiz var. Hemen seri şekilde 3. yarışa geçiyoruz. Zaten bu yarıştan sonra polisler falan da peşimize düşecek. Onu da 3. gün açılması yakın zaman kala yaparız zaten. Burada yani bu gece pahalı ve lüks arabalarla dolaşılacak vesaire falan diyor. Götürecekler diyor yani. Benim Jaguar'ım da olabilir diyor. Yani yeterince dikkat dağıtacak bir şey bulabilirsek kasabanın diğer tarafında, şehrin diğer tarafında diyor. Polisler eskort haline gelecekler de o tarafa diyor. Sonra yakalamamız gereken şeyi yakalarız. Kötü plan değil. Yani bu plan su değerinde falan vesaire diyor. Yani kaya demek istedim. Ne demek istedim anladım. Ya Allah'ım yarabbim, cin ya. Cin Claude ya. Neyse. Haydi niye yok lan bu yarışta? Dikkat dağıtıcımız mı olacak?
Neyse, onu birazdan öğreniriz zaten. Birazdan dediğim daha sonra. Sizin için birazdan. Ben yarın öğreniyor olacağım. Ya tam da yarın olduğu söylenemez. Aman neyse aman. Biraz fazla uzattım meseleyi. Ulan bazen biraz fazla hızlı gidiyorum. Ondan sonra da böyle oluyor işte. Ne drafting yapabiliyorum ne drift yapabiliyorum. O da birazcık can sıkıyor işte. Tabii arabalara alışmakla alakalı bir şey bu aynı zamanda. Bir de o makası da atabileydim iyiydi. Bakın aradaki yarışın süre farkını görüyorsunuz zaten. Burada biraz daha uzun, bir de rahat. Yani orası da rahat da burası daha rahat geliyor öğrenince biraz. Neyse, yarışı kaybettik. Kaç K paramız oldu? Yani 3.5K para geldi hemen hemen neredeyse. Daha fazla para kasma imkanımız zaten var. O yüzden videoyu ben burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Az önce söylediğim gibi 3. gün açılması yakın zaman devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada biraz fazla uyuyakaldığım için şu an etkinliğin 3. gün açılmasına biraz az bir zaman kaldı ama önemli değil. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz yarışlarımıza. Zaten bayağı bir oynadım. Biletleri falan da gayet verimli bir şekilde harcadım. İyi de para biriktirdik zaten gördüğünüz gibi. 53K paramız var. O yüzden problem de değil aslında. Evet, şimdi polis indirme yarışı yapıyoruz. Ben en iyisi şöyle bir yapsam tabii ki de bir şey olmadı. O zaman şöyle yapalım. Tamam, bu birinci polis. Şu ikinci polis, bu da üçüncü polis. Tamam, buradan bir zincirleme combo yaptık zaten. Yani daha fazla polis indirmeye de şu anlık gerek yok. Ha, gerekirse yine yapar mıyız? Yaparız. O ayrı bir durum. Heh, yanlışlıkla çarptık zaten. Ha, indirdim bari. Bunu da indirdim. Aman yarışı kaybetmeyelim de ben başka bir şey istemiyorum. Ama bayağı güzel combo yaptık. O açıdan güzel oldu. Orada hala indirebilirim. Aynen. Bayağı polis indirdik bu arada. Hop, 6 tane polis indirdik sanırım. Güzel güzel, çok iyi. Çok çok iyi. Yarış o kadar kolaydı ki. Üf. Bakar mısınız abi şuna? 2800 para geldi. Yarısı polisi indirdiğim için geldi zaten. Nice. Baya baya nice yani. Evet, 5. yarıştan devam. Burada yine polis indireceğiz ama burası biraz daha kısa bir yarış olduğu için bir tık daha en azından. O yüzden yine her şekilde yaparız göreve. Diyalog da yok zaten. Güzel. Gayet güzel. Ama polisler birbirlerine yakınken yaparsan bunu daha iyi olur. Hem nitro da kasarız aynı zamanda bu sayede.
Aynen bu şekilde. Çok güzel. İkisini aynı anda indirmek çok ayrı bir tatmin edici ya. Vallahi billahi o kadar tatmin edici ki. Acayip keyifli oluyor ya. Yok, daha fazla risk almayacağım. Çarptım ama inmedi zaten çünkü nitro kullanmadığımız için. Nitro kullanmadan polise çarpınca çoğu zaman inmiyorlar maalesef. Bari keşke o öndekini indirebilseydik ama neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından görevi yaptık mı yaptık. Polislerden de kurtulduk sanırım. Yeterince dikkat dağıttık. Tamamdır. Şimdi transport nakliye işine bakalım falan diyor. Odaklanalım diyor. Haydi. Evet. Şu anda 486 PR lazım bize. Ben bütün parçaları basacağım. Bakalım kaç PR'ımız olacak. 480. 482. Ki yani PR duvarını o kadar rahat açacağız ki zaten. Yani çünkü zaten ilk iki gün oyun bize PR duvarını açacak kadar parça veriyor. Bir de üstüne biz ekstra parçalarımızı da basacağız. Evet, 489 yaptık bile. Bakalım kaç PR'ımız olacak dediğim gibi. 490. Bu arada Nitro ile top speed oranımız o kadar düşük ki. Yani bu arabada o kadar düşük ki. İvmeye bakınca fark ettim. Hani Nitro yine neyse. Nitro yine neyse. Ama abi o top speed de öyle ya. Boşuna mı top speed bastığımızda 2 PR geliyor? Tabii ki de hayır. Neyse, tekerleği fullledik bu arada. Ki hala da üstüne bayağı bir tekerlek parçamız var. Bayağı bayağı tekerlek parçası var. 494. 495. Upgrade'e devam. Yani PR duvarının biraz fazla içinden geçeceğiz. O açıdan güzel. 496. Utanmasa 500 yapacağız da o kadar da değil abi. 497. 498. Bir de oyun bize yeşil turbo parçası verecek. Aa, bize galiba beyaz lazımdı. Önemli mi? Tabii ki de hayır. Devam ki. Evet. Çok rahat bir şekilde tamamlayacağız bu yarışı zaten. Çok rahat bir şekilde. Çünkü ivmeyi falan da uçurduk. Top speed'i de güzel arttırdık. Bakalım ne kadar fark yaratacak. Orada fena da olmayan uzunlukta bir nitro yarışı. Oradan da iyi para gelir o yüzden. Güzel. Gayet güzel. Böyle 130-140 verdiği sürece bu arada. Bu civarlarda verdiği sürece yarış sonu çok güzel para gelebilir.
Tamam. Güzel. Evet. 7,5 saniye kala yani aşırı rahat bir şekilde yarışı tamamlamış olduk. İkinci günde bu sayede bitmiş oldu. 56,5K'da paramız var. 56,5K paramız var abi. Çok iyi. Üstüne bir de Nissan Z Performans'tan 10 çizim daha geldi. Zaten 3. günde tamamladığımızda arabayı 4. yıldıza basabileceğiz. Şu an kalan parçalarımız bu şekilde sevgili dostlar. Biliyorum pek bir parça kalmamış gibi görünüyor ama Pierre'ı görüyorsunuz zaten. O yüzden harika bir durumdayız diyerekten yavaştan ben artık videoyu sonlandırayım. Sonraki videoda etkinliğin 3 ve 4. günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız zaten. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz ve sizlere bir şeyler katabilirsem destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.